Sıcak ve nemli bir İstanbul gününden merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır demleme videosu çekmemiştim. Sebebi çok basit çünkü uzun zamandır yeni bir çekirdek almamıştım. Son Haziran indiriminde Null'den 3 ayrı çekirdek aldım. Bunlardan bir tanesi olan Etiyopya Uraga ile sizlerle birlikteyim. İlk demlemeyi ben bu sabah gerçekleştirdim. Sonuçtan memnun kaldığımı hemen başta belirteyim. İkinci demlemeyi de sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Çekirdeğimiz Etiyopya Uraga Carbonic Maceration Natural. Şimdi bir de bu hibrit prosesler var malum. Açıkçası Carbonic Maceration'e bakmadım hiç. Ama natural bir çekirdekleri malum, seviyorum natural prosesleri. Öncelikle paketi açar açmaz harika bir kavrum kokusuyla karşılaşıyorsunuz. Ancak koku Etiyopya'dan geleneksel beklentinin aksine floral değil, daha böyle tropik meyve tatları vaat eden keskin bir koku, sağlam bir koku. Gerçekten derin aromalar olduğunu bize anlatıyor. Filtre kağıdı olarak V60'ın şu dandik filtrelerinden kullanacağım. Hario markasının şu iç tarafı düz, dış tarafı pütürlü olan kulakçıklı filtrelerden. Elimde bunlardan bol miktarda var. Bunları tüketip daha sonra filtre almayı düşünüyorum. Ancak bu malum akışı pek iyi değil bu filtrelerin. Bunu biraz düzeltebilmek için şöyle filtre kağıdını ters çevireceğim. Pürüzsüz yüzeyi dış tarafa gelecek, pürüzlü yüzey iç tarafa gelecek. Bu akışı bir nebze de olsa olumlu etkiliyor, biraz daha hızlandırıyor. Şu şekilde. V02 filtresi bu arada. Demlik olarak Hario Porselen V01 kullanacağım. Hario'nun aynı zamanda bende plastik demliği de var. Ama iyi bir ısıtmayla porselen filtrelerin tada daha olumlu etkisi olduğunu söyleyebilirim. Belki iki dripper'ın demlediği kahve arasında bir uçurum yok ama ısının daha iyi, daha güzel dağılımı açısından porselen biraz daha öne çıkıyor. Su sıcaklığını 94 dereceye ayarlıyorum. Sabahki denememi 94 ile yapmıştım. 94 derece sıcaklıkta su kullanacağım. Comandante 22 klikle öğütümümü gerçekleştireceğim. 1'e 15 kahve su oranı kullanacağım. 20 gram kahve ve 300 gram suyla demleme yapacağım. Döküşü tek seferde gerçekleştireceğim. Ancak 50 gram suyla 45 saniyelik blooming'de gerçekleştireceğim. Şu an gerçekten harika bir kavrum kokusu var. Renk biraz alacalı. Bu Null'un kavrumlarında bu alacalı renklenme oluyor. Ama fincana olumsuz bir etkisi yok. En azından ben sabahki demlemede öyle bir şey hissetmedim. Kavrum hissi de gerçekten çok güzel. Öyle kıtır kıtır kırılır gibi bir his bırakmıyor. Ya da un gibi ezilme hissi bırakmıyor. Bu da kavrumun güzel yapıldığının göstergelerinden biri bence.
Kolu çok yormayan hızlı ve kolay bir öğütüm oldu. Suyumuz 94 derecede. Öncelikle filtre kağıdımızı duruluyoruz. Dripper'ımızı da ısıtıyoruz. Şu an ortama çok güzel bir kahve kavrumu kokusu hakim. Gerçekten daha demlenmeye bile başlamadan iştah açıcı güzel bir. Şöyle öğütüm rengini de görebilirsiniz. 50 gram su ve 45 saniye blooming ile başlayalım. Şu an gerçekten harika bir demlenme kokusu var. Görüntüde olmayabilir ama kahve poğaça gibi kabardı. Geri kalan 250 mililitre suyu da tek seferde dökeceğim. Yavaş yavaş dairesel hareketlerle, göllenmeye fazla izin vermeden. Biliyorsunuz benim önceki videolarımı izlemişseniz klasik tarifim böyle. Evet, süzülme 3 dakika sürdü arkadaşlar. Hafif damla var. Kahve dinlenirken biraz sohbet edelim. Öncelikle çekirdeğin kavrum tarihinden bahsedeyim size. 3 Haziran'da kavrulmuş. Yani yaklaşık olarak 2,5 haftadır degassing sürecindeydi. Belki bir tık daha, birkaç gün daha degaze olmasında fayda olabilir. Şu an gerçekten harika bir demlenme kokusu var. Böyle insanın genzine vuruyor ve bütün mutfağı doldurmuş durumda. Hani gözden kaçırmanız, koklayarak kıyıda köşede koku aramanıza hiç gerek yok ya da dripper'a burnunuzu dayamanıza. Gerçekten mutfağın neresinde olursanız olun. Gerçi benim mutfağım küçük bir mutfak ama rahatlıkla alabileceğiniz bir aromatik kokuya sahip. Tropik meyveleriz biz diye bağırıyorlar. Kahvemizi serverda yaklaşık 2 dakika dinlendirdik. Şöyle aromaların homojen dağılmasını sağlayabilmek için biraz spin yapalım. Az miktarda ters spin yapalım. Porselen fincanımıza kahvemizi havalandırarak alalım. Bu hareketle dalga geçen kahve severler var. Şarap mı bu falan diye. Ben bitterliği azalttığını düşünüyorum bunun. Böyle psikolojik bir etki olduğunu falan da düşünmüyorum. Gerçek anlamda biraz havalandırmanın, biraz dinlendirmenin hem aromaların daha iyi oturması açısından, gövdenin öne çıkması açısından hem de acılığın azalması açısından özellikle bu yüksekten dökümün etkisi olduğuna inanıyorum.
Ben kahveyi çok sıcak içmem. Biraz ılıması için bekletiyorum. Tabii çok da sıcaklığın düşmesini beklemeyeceğim. Bu arada yudum yudum analiz yapmayacağım bu sefer. Kahvede bariz bir şekilde mango ve ananas notaları aldığımı, biraz köşeli bir tada sahip olduğunu, gövdenin yerli yerinde olduğunu, asiditenin rahatsız etmeyecek seviyede olduğunu söyleyebilirim. Midesi hassas olan, özellikle natürel çekirdeklere karşı hassasiyet içeren arkadaşlarımıza çok önermiyorum. Muhtemelen midelerine vuracaktır biraz etkisi. Ama yoğun aromalar seven, böyle aromayı içerken genzinde burnunda hissetmeyi seven arkadaşlar için, sarı tropik meyveler seven arkadaşlar için, köşeli tatlar, biraz keskin tatlar seven arkadaşlar için kesinlikle tavsiye edeceğim bir çekirdek oldu. Başka demlemeler yaparsam bu çekirdekle, belki Türk kahvesi olabilir, belki mokapot olabilir. Onlarla da sizlerle birlikte olmak isterim ama V60 için kesinlikle önerdiğim bir çekirdek. 10 üzerinden 8 veriyorum bu çekirdeğe. Bu sene içtiğim çekirdekler içerisinde en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Zaten sene başından beri öyle çok fazla çekirdek deneme şansım olmadı. Hatta şu an için en iyisi diyebilirim. Belki ilk iki fincan da konuşmak için erken ama hani geçen sene Beloya'nın bende bıraktığı etkiyi bırakacak gibi. Ama dediğim gibi henüz ikinci fincan bu. Şu an için konuşmak için erken. Bir sonraki demlemede inşallah yine sizlerle birlikteyiz. Nul'den aldığım bir çekirdek daha var yine Etiyopya. Onun denemesiyle de bir video çekeceğim. Aldığım Costa Rica vasat olduğu için onun için bir demleme videosu çekmeye ihtiyacı hissetmedim. Gündelik olarak kullanmak üzere öyle çok damağa hitap etmeyen, sıradan ortalama daha doğrusu bir çekirdek arıyorsanız onu da tercih edebilirsiniz. Belki onun için de ayrıca bir video çekerim ama elimde kalmadı zaten. Hani demleme yapmam çok mümkün olmayacak. Bir sonraki demlemede görüşmek üzere arkadaşlar. Afiyet olsun.